Selamlıyorum, merhaba diyorum, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bir konuda hoş geldiniz. Sevgili Samet Başkan'ı ağırladığından dolayı teşekkür ediyorum. Selim Başkan'a da selamlar. Tabii bizler Bitlis'ten çıktık. Özgür Mihyaz var. Karabağlar Başkanımız da burada, heyeti olarak buradayız. Biz Bitlis'ten çıktık, İzmir'lere, büyük şehirlere, metropollere yorganımızı, yastığımızı alarak geldik. Ve buralarda yaşam mücadelesi veriyoruz. Burada kültürümüzü tanıtmak, bir araya gelmekten ilk başta taziyelerle bir çatı altında buluştuk. Emeği geçen bütün diğer dernek başkanlarım biz bu çileleri çektik. O yağmurlu yollarda biz de çok ıslandık. Dolayısıyla büyüklerimizden aldığımız o yükü sırtımızda halen taşıyoruz. Dernekçilikle başladık. Dernekler bir araya gelip e, taziyelerimizi ve vesairelerimizi, küçük oluşumlarımızı birleştirdik. Bir akıbet, bir üstün federasyonlarla kendimizi yaşadığımız yerlerde, metropollerde kültürümüzü temsilen tanıtmaya başladık. Ama gel gelelim ki bugünkü en büyük oluşumlardan bir tanesi olan konfederasyon hem temsili hem de yaşadığımız yerlerde yönetme talebiz. Yani kendimizi idari anlamda ve diğer bütün konularda yönetime talip olduğumuzu beyan ediyoruz. Yani buradaki talep noktamızın konfederasyonun artık Bitlis'te değil, büyük şehirlerde de yaşadıklarımızı, bu büyük şehirlerdeki taleplerimizi Bitlis'i de buraya taşıyacağız ama Bitlis'i unutmadan sevgili başkanımın söylediği gibi Bitlis'e de yatırım yaparak da burayı da oraya taşıyacağız. Kendimizi de oraya götüreceğiz ve bunlara devam ettirmek zorundayız. Dolayısıyla sizin yükünüz çok ağır. Bu yükü kaldırabilecek misiniz? Yapabilecek misiniz? Bunu yaparken de bizim işte demin arkadaşlar söyledi, e, şikayetler, diğer ufaklı, irili, büyüklü sıkıntılardan dolayı, siyasi davranışlardan dolayı acaba dağılacak mıyız yoksa birleşecek miyiz? Yani siyaseti sokup bizleri hepimizi birbirinden ayırmayın. Öneri olarak bunu söylüyorum. Birleştiren siyaset de yapsanız ama birleştiren bir rol oynamanız lazım. Yani biz İzmir'de bunu başaramıyoruz siyaseten. Ee, arkadaşlar dile getirdi zaten. Ama lakin şu da var. Bir elin nesi var, iki elin çok sesi var diyorlar. Birlikten kuvvet var. Bitlis'te olmak, Bitlis'e hizmet etmek, Bitlis'in adını yaşatmak, kültürünü, folklorunu, sanatını, yemeğini, büryanı, her şeyine büyük bir onur vericidir. Dolayısıyla bunları da yaparken bizim halkımızın sırtına bu özellikle son iki yıldaki pandemi süreçlerinden sonra yükleyin. Diğer bir konudaki veya buradaki iş adamlarımızdan halkımıza nasıl daha hizmet edebiliriz? İş anlamında nasıl daha faydalı olabiliriz? Çocuklarımıza, öğrencilerimize. Özellikle ben bunu istirham ediyorum.
İzmir'de ve büyük şehirlerde üniversite okuyan ve normal lise ve alt okullarda ve meslek okullarında okuyan öğrencilerimiz çok sıkıntılı. Yani belki burada da konuşuyoruz ama dışarıda inan arabası var, evi var ama ekmeği olmayan hemşerilerimiz var. Dolayısıyla öğrencisini okula gönderemeyenler var. Benim tek talebim budur. Ee, öğrenciler noktasında bu, yani burssa burs, yardımsa yardım, bizim hepimizin elimizi taşın altına koymamız lazım. O taşı altında neler olduğunu sonradan göreceğiz inşallah. Dolayısıyla uzatmayayım fazla da. Bütün başkanlarıma tekrar hoş geldin diyorum. Temsili anlamda da buraya geldiğiniz için eyvallah. İnşallah federasyonumuzu da İzmir'de yakın bir süreçte kuracağız. Samet Başkan, buna hazırlıklı ol.
Evet.
İnşallah o görevi de sana vereceğiz. Sen o görevden de kaçma. Hazırlığımız vardır. Diğer arkadaşlara da söyleyeyim. Pek görüşmemiz olmasa da ama biz federasyon alt bakımından bir çalışmamız var. Bir konuya da değineyim. Biz köylüyüz. Bizim Bitlisler köylüdürler. Bir de bizde bir bacarı takımı var. Kusura bakmasın kimse. Ee, derneklerimizin veya birleşmemizi, evet biz fakiriz. Biz köylüyüz. Ambarımız akın, çuvalımız sırtımızda inşaatçıyız, ameleyiz. Ama sayısal çoğunluk bizdedir. üç beş kuruşu olan o Rotary kulübü, o zenginler kulübü bizim İzmir'de önümüzü tıkıyorlar. Biz onların önünü geçeceğiz. Hiç kimse, hiç kimse, hiç kimse o paranın gücüne güvenmesin, kravatına da ve o iki kelamla bir koltuğuna da güvenmesin. Onları al aşağı edeceğim. Ve bu da yakındır. Sizlerden de destek istiyorum. Biz burada beş on tane derneğimiz var. Manisa'da var, Kemalpaşa'da var, Turgutlu'da var. Biz o üç beş arkadaşlara, bu size değil, diğer buradaki bizim dernek arkadaşlarımıza, biz onları al aşağı edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bizim sayısal çoğunluğumuz var. Eyvallah, eski insanlar da değiliz, siyaseti de öğrenmişiz, dernekçiliği de öğrenmişiz. Büyüklerimizin vermiş olduğu hizmetlerden nereye, ne zaman, hangi oyu atacağımızı da biliyoruz. Onlar artık bizi kandıramayacaklar. Bizim birliğimizi de bozamayacaklar. Buna da, buna da sizden ben rica ediyorum. Yani yok, uzatacağım, biraz şey bekleteceğim.
Teşekkür ediyorum.
Öyle kişi çok bekledim.
Ama ben siyasetçi değilim. Hepsini aklımda tutamayacağım.
Siz de yok, aklınıza tutacağız. Benim sorum zaten burs, öğrencilere burslu.
Peki.
Ama burada bu kadar arkadaşı sayenizde bulmuşken iki kelam etmek istiyorum.
O zaman bana değil de arkadaşlara
Yok yok, size değil, siz bana destek verin. Şimdi buradan doğacak destek, çıkacak destek size gelecek.
Hadi inşallah.
Biz federasyonumuzu kuracağız. Allah'ın izniyle Samet Başkan da bu işin başkanlığını yapacak. Bu dolayısıyla uzatmayayım. Başkanıma da teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlara da e, Zenginler Kulübü, Rotary bir golf masası değil. Bizde de okey masası, tavla dama masası çoktur. Biz onları yeneriz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Hizmetlerimi sunuyorum.
Sağ olun.
Eyvallah.
Özgür ve samimi açıklamalarından ötürü çok